Tamam, aldık çıktık, sıkıntı yok. Deparımın şu an olmasını o kadar çok isterdim ki. Atladım içeri. Tamam, 2'de 2'mizi aldık. Deparı da bastım. Tamam, Kaan geldi. İyi geliyor. Yani öyle hissediyorum ben. Tamam. Merhabalar, ben Akçınar. Bugün Maloch oynayacağız. Dur bir saniye, introyu unuttuk. Merhabalar, ben Akçınar. Bugün Maloch oynayacağız. Açıkçası <laughs> bir önceki video benim dünya <laughs> üzerindeki en sıkıcı videomdu. Koronavirüse karşı savaşacağız bakalım. Koronavirüs 1, koronavirüs 2. Biraz pinkte sıkıntı var. Düzelir herhalde birazdan. Çok kasmadım bir sezon. Biraz gireyim yıldız kasayım dedim. Mid, Flat benim arkadaşım. Geri kalanı tanımıyorum. Ama arkadaşım olabilirler tabi. Neden olmasın. Bakalım, internette bir tık artmalar var ama çok sıkıntı değil. Mid'e SS verelim. Küçük canavarı da kesiyor olabilir Fennik bu arada.
Önemli değil Kaan. Sıkıntı yok. Aldım hıncını. Evet bakalım koronavirüs 2 geldi. <laughs> Nasıl kaçıyorlar? Dal dal dal. Bir tık bir tık hop. <laughs> Yetmedi hasarım. Adam bir de üzerinde benimle dalga geçti. Koşarak. Olsun, sıkıntı değil. Lane'i ittirmeye devam. Abi sağlalar aşağıda. Solo oynarken bizim takımın da genel olarak bir şeyler yapması gerekiyor. Sol lane'deyim çünkü. Benim burada üstünlük kurmam lazım tabii, orası ayrı. Da onların da bir şeyler yapması gerekiyor. 3. dakikaya kadar gerçi çok fazla kuleye vurmama gerek yok. Arthur da beni takip ediyor arkamda. Ben mid ittireceğim. O da benimle gelip büyük ihtimalle mid ittirecek. İşte böyle şeyler. 4-1 gerideyiz. Gir abi Arthur'a. Gir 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 gir. Çok iyi. Lane'imi ittirmeye gideceğim. Taşıyabiliriz oyunu, sıkıntı yok. Bundan sonra genel olarak karışık lane'lerde oynayacağım. Zaten bir önceki çektiğim videolarda da, silik olmayan videolarda da karışık lane'lerde oynuyordum. Amacımız LoL Mobile çıkana kadar elimiz sıcak olsun. Takımla beraber yere geldi mi? Çıktım buradan. Deparı kullanmama gerek kalmadı orada. Arkadaki bu arada radyodan genel olarak radyo dinliyorum ben. Radyo dinleyince bağımlısı oluyorsunuz. Radyonun sesleri geliyor olabilir ve ben bundan kaynaklı telif yiyecek de olabilirim. Buna benzer şeyler olabilir. Ayarlardan şey açacağım diğer el. Bu arada kuleye vurma olayını açacağım. Aktifleştirmedim onu daha.
Yani sırf bu yüzden ölebilirdim burada. Kuleyi açmadım diye ölebilirdim. Neyse bir dahaki el açarım, sıkıntı yok. Arthur şeyi oynasa şurada herhalde beni kesmeye çalışacak ama bana oynasa orada kule altı ölürdü zaten. Maloch tarzı hero'lara olabildiğince kule altı yapmayın. Çünkü zaten takım savaşı hero'lar olduğu için böyle 1 vs 2 atabilirsin. Bu arada çok kötü bir ulti geldi benden. Evet. Olsun, toparladık ya, sıkıntı yok. Ama bu çok kötü bir ulti olduğunu değiştirmez. Ulti olduğumu değiştirmez. Toparlamaya çalışacağım. Ne zamandır Maloch oynamıyorum? Yaklaşık bir 6-7 aydır oynamıyorum Maloch diye hatırlıyorum. Döndüğümden beri takımla beraber solo hero oynayamadım support almaktan. Biraz ADC oynadım. Yakında onların da videoları gelir. Koronavirüs geliyor benim üstüme. Hadi bakalım. Koronavirüs vs Türkiye. Tamam, aldık çıktık, sıkıntı yok. Tamam, çıkacağım, daha fazla zorlamayacağım burayı. Ben hayatımdaki pek çok şeyi televizyon izlemiyorum kendim. Radyolardan öğreniyorum. Eğlenceli oluyor. Radyoyu rahat dinleyebileceğim kafada bir yer var. O yüzden iyi oluyor benim için. Yeşil aldım. Aşağı doğru lane ittirip aşağı doğru oynayacağım. Maloch'un olayı kesinlikle o üstte oynar mı? Aşağı mı oynasam? Neyse, Arthur'u göremedim, o yüzden üst lane oynamayı tercih ettim.
Radyolarda şey kokusu var ya, nostalji kokusu var. Hani böyle şarkı falan armağan edebiliyorsun. Ben olabildiğince şarkı armağan etmeye çalışıyorum birilerine. Ancak maalesef ki olmuyor. Çok fazla istek parça var. Slow Türk'tü herhalde. Benim dinlediğim radyonun ismi. Onda bayağı bir şey oluyor. Fenni'ye oynayacaktım zaten. Aldık Fenni'yi, sıkıntı yok. Arthur oynasa şu an düşüremez beni. Bitti Arthur. Base atıp geleceğim. Aşağı ittireceğim. Abyss lane'i almak istiyorum. Bizimkiler orayı ilerletmedi. Bu lane'lerin dağılımından ilerleyen vakitlerde takım savaşı olduğu zaman oyunu bitirme ihtimaliniz daha fazla artıyor kısa bir şekilde. Ama lane'ler geride olursa ı-ı. Kule çok önemli. Kill'in pek bir önemi yok. 16-11 denk bir maç gibi gözüküyor ama biz çok daha öndeyiz şu an. Oyun başı gerideydik. Toparladık bir şekilde. Şu an bizimkiler de buraya sokmuyor. Ben yönlendirdim takım alması için kuleyi. Vale'nin tabii küçük kuşun daha önemli olduğunu düşünüyor. Deparımın şu an olmasını o kadar çok isterdim ki. Atladım içeri. Tamam. 2'de 2'mizi aldık. Psikolojik olarak Pero'ya canım full olsa dahi dönesim geliyor o skill'ine. Pero'yu aşırı fazla oynadığım için. Fennik eğer bu tarafa doğru gelirse. Aynen öyle. Gel. Amacım kırmızıyı öyle almak değil. Amacım daha çok takımı karşıya çekmek buraya. Bakalım. Bizimkiler de evde bayağıdır çıkmadılar. Siz de çıkmıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Dikkat edin kendinize koronavirüsüne karşı. Hani <laughs> gerçek hayat bitti, bir de oyunda başladım koronavirüsüne karşı savaşmaya. Ben de alacağım oraya abi. Canım istedi. Deparı da bastım.
Tamam, Kaan geldi. Dürttük olabildiğince takımı. Bak gene arkadaki lane'ler geride. Benim ittirdiğim lane'lere göre oynuyoruz. Siz solo queue ya da iki kişi girdiğiniz zaman olabildiğince lane'leri ittirin ki sıkıntı olmasın. Geride şey kalmasın yani. Hep minyonlar ileride olsun. Ufaktan formuma döndüm diyebilirim ama benim amacım formuma dönmek değil. Formumdan bir tık daha iyisi olmak. Olabildiğince iyi olmak. Bizim zamanımızda bundan 2-3 sezon önceden bahsediyorum. Arthur'a hero denmezdi ya. Hani aldığı zaman direktmen yararsız yazarlardı. Genel olarak İngilizce bir şekilde yazarlardı tabi. Şu an hero gayet bufflanmış güçlü bir hero. Yani hero'nun genel olarak yaptığı şey sülük gibi yapışmak zaten. Birazcık yetenekle mi alakalı bilmiyorum ama çok zor bir hero da değil Arthur. Ben de bir yere oynayabilirim belki support'ta Arthur'u. Şey serisi getirmek istiyorum. İzlenmeler toparlanırsa eğer ilerleyen vakitlerde. Savaşçı destek metası. Ne bileyim Lubu, Zepis, Sanis. Biliyorum kulağa çok garip geliyor. Hatta bunları tabii ki denemeyin. Ama arada bir kafam attığı zaman support'ta iyi geliyor. Yani öyle hissediyorum ben. Tamam. Valheim tanklıyor bizi. Covid-19'a karşı mücadele gayet güzel sürdü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir Maloch videosunun sonuna geldik.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall.